Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün sizlerle beraber yine bir Brawl Stars videosu çekiyoruz. Bugün yine Brawl Stars'ta çok eğlenebileceğimiz bir videoyla karşınızdayım. Bugün dostluk maçı açacağız arkadaşlar. Bugün arkadaşımla vs atacağız. Pro Brawler YT kendisi 30.000 kupadaydı herhalde. Evet, 31.057 kupada. Gerçekten çok iyi oynuyor. Bugün onunla kapışacağız arkadaşlar. Dostluk maçı yapacağız arkadaşlar. Birinci maçımız Colt alacağız. İkinci maçta Buzz alacağız. Üçüncü maçta Lily. 5 tane maç yapacağız bu arada. Birinci maçta Colt, ikinci maçta Buzz, üçüncü maçta Lily, dördüncü maçta Spike ve beşinci maçta Stu alacağız arkadaşlar. Evet, ilk hemen Colt'u alalım arkadaşlar. Şöyle Colt'umuzu aldık. Aksesuarlarını falan seçelim. Hızlı dolum artı şu hızlı. Veya ben hasar ve kalkan alacağım. Pardon, kalkan değil, sağlık alacağım. Hiper de zaten var. Bu neymiş? Bunu alacağım yani. Bu gene hız olsun. Hemen hazırını verdim arkadaşlar. O da hazırını versin. Hızlı bir şekilde ilk maçımızı başlayalım arkadaşlar. Başlatalım. Bakalım ben mi yeneceğim, o mu? Bence o yenecek ama yani biz bayağı tur yapacağız. 5 tur yapacağız. 3 tur veya 2 3 turu alan kazanıyor arkadaşlar. 2 tur ise kaybediyor maalesef. O yüzden benim 3 tur kazanmam gerekiyor. Yani en az alabilmek için 3 tur almam gerekiyor en az. Hemen hazır mı verdim arkadaşlar. Bekleyelim. O da hazırını versin. Şöyle hazırımız var. Şu kulübe bakayım bu arada. Tamam. Hazır mı verdim bir daha arkadaşlar. Bekliyorum. Herhalde aksesuar falan seçiyor. Tamam, başladı. İlk maçımız Colt'la, bakalım nasıl geçecek arkadaşlar. <clears throat> Onda yakışıklı Colt varmış. Bende de köpek balığı Colt. Bakalım kim alacak. Şöyle. Başladık hemen. Attım. Vuruyorum. Şöyle arkadaşlar, fake atmaya çalışıyorum ama çok yapamıyorum. Şöyle vuruyorum. Vuramadım. Arkadaşlar hayır. Hayır. Ben aşağıda duracağım ya. Şunu böyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Son anda alamadım. Tıkladım ama tıklanmadı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gol attı. Şöyle bir daha geliyoruz. Umarım bu kez alırız arkadaşlar.
Adam çok iyi oynuyor gerçekten. Öldük gene arkadaşlar. Büyük ihtimal zaten golü attı arkadaşlar. Hızlı bir şekilde geldim. Şöyle vuruyorum, vuruyorum. Ama aa yetiştim. Yetiştim arkadaşlar. Vallahi yetiştim. Ama bir daha öldürdü arkadaşlar ya. Bu Colt çok iyi oynuyor arkadaşlar ya. Maalesef kaybettik bu kez. Neyse, daha 4 tane tur daha var. Onun beni yenmesi için 2 tur daha alması gerekiyor. İkinci karakterimiz de Buzz arkadaşlar. Hemen Buzz'ımızı alalım. Neredeymiş bu Buzz? Ben de 700 kupaydı herhalde. Evet, 686. Bayağı yüksek. Yapımcı Buzz'ı var arkadaşlar. Buzz'ı iyi oynuyorum. Şöyle bunları aldım. Hiper de var. Allah'tan. Umarım hiper doldurabiliriz. Hazır mı verdim. Bekliyorum. Şöyle. Örümcek attı mı koyuyor? Yoksa zaten oymuş herhalde. Değiştirebilir. Ha doğru, ben değiştiriyordum. Şimdi değiştiriyorum haritayı. Bir dakika, kulübe bakayım ilk önce. Tamam, haritayı değiştir diyor. Hemen haritayı değiştirelim. Şöyle penaltı yarışı atış pardon koyuyorum. Hazır mı verdim. <clears throat> Arkadaşlar bu arada modu değiştirmemi istemedi. Haritayı sadece. Aynı savaş topu kalsın. Hemen hazır mı verdim. Bakalım o da bazını almış mı? Bekliyoruz. Tamam, o da hazırını verdi. Bakalım bu kez alabilecek miyiz? Umarım alırız. Ben alabileceğimizi düşünüyorum. Onda Godzilla baz varmış bu arada. Daha iyi. Ama yapımcı baz da çok iyi arkadaşlar. Bu arada aşamalıdan çıkarttım. Gerçekten çok iyi. Çıkarmışken de maxlamak istedim. Bu arada max level bende. Çok iyi gerçekten, baz çok iyi. Her türlü herkesin içinden geçiyor. Hemen böyle vuruyorum. Arkadaşlar nasıl aldı anlayamadım ya. Maalesef ki ilk golü attı. Maalesef atmadı. Ve dalga geçiyor herhalde arkadaşlar. Arkadaşlar dalga geçtiği için maalesef atamadı. Hızlı bir şekilde gidiyorum. İlerliyorum şöyle. Bakalım atabilecek miyim? Ultisi var. Yok, ultisi yok. Şimdi oldu. Ama attı arkadaşlar. Bazda beni yenebileceğini düşünmüyorum. Belki yenebilir çünkü o da iyi oynuyordu. 500-600 kupaydı gene. Ama umarım yenemez arkadaşlar. Arkadaşlar vuruyorum. Vurdum. Güzel. Güzel. Hemen şöyle gidiyorum. Hiperim de var zaten. İlerliyorum. Bunu böyle attım.
Bitti arkadaşlar. Bitti arkadaşlar. Her türlü maç bende. Buzz'ı çok iyi oynuyorum arkadaşlar. Çünkü gösterdim size 700 kupa yakınlığında bir şey arkadaşlar. Çok iyi oynuyorum. İlk maçı o almıştı. Şimdi bu maçı ben aldım. Şu anda eşit gidiyoruz. Çok iyi. Çekişmeli gidiyor arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. Hemen arkadaşlar Lily'yi alıyorum arkadaşlar. Lily nerede? Buradaymış. Şöyle şu aksesuarları alacağım. Hasar. Bu da dikenli. Tamam, bu olsun. Etkinliği de değiştiriyorum. Şunu mu koysam bir dakika. Evet, bunu koyacağım arkadaşlar. Hemen hazırımı verdim. Bekliyorum. Hızlı bir şekilde o da hazırını versin. Arkadaşlar 3. maçımız bu arada Lily arkadaşlar. Lily ile bakalım neler yapabileceğiz. 3. maçımız Lily. Bu arada bakayım ne yazdı. Flash topu aç. Tamam, flash topu koyalım bari. Flash topuna bakalım. Bakayım neredeymiş. Heh, flash topu koydum arkadaşlar. Hazır mı verdim. O da verdi. Hızlı bir şekilde başladık arkadaşlar. Lily, evet dediğim gibi 3. maçımız Lily ile. Bakalım bu kez beni yenebilecek mi? Az önce ben yendim. Birinci turda o yenmişti. Bakalım şimdi yenebilecek mi? Şunu böyle attım. Şöyle şöyle. Burada olmuştu zaten her türlü. Aa, ultiyi boşalttı arkadaşlar. Kaybolmuştur herhalde. Yok, kaybolmamış. Arkadaşlar alıyorum. Alıyorum onu. Bir dakika. Hayır arkadaşlar alamadım. Bir tane vursaydım herhalde alıyordum. Ama önemli değil. Dolduk. Umarım atamaz. Geldim. Yo, attı herhalde. Uzaklaştıramadım arkadaşlar ya. Otomatik bastım, uzaklaştıramadım. Maalesef golü attı arkadaşlar. O zaman biz de artık ikinci gole bakalım. Umarım atabiliriz. Bunu böyle uzaklaştırdım. Kayboldum. Tamam, buradayım. Atamaz zaten arkadaşlar. Ben uzaklaştırdım. Tamam. Hızlı bir şekilde gitmem gerekiyor. Arkadaşlar doğmadan benim gitmem gerekiyor. Tamam. Attım arkadaşlar. Her türlü attım. 1-1 şu anda çekişmeli gidiyor arkadaşlar. Bir gole bir gol şu anda. Nerede kaybolmuş olabilir. Ama olmaya da bilir, bilmiyorum. Yok, olmamış herhalde. Atmayacağım bir dakika.
Hayır. Tamam, kayboldum. O buraya gelecektir. Tamam, uzaklaştırdım. Alacağım bunu arkadaşlar, bir dakika. Attım mı? Attım arkadaşlar. Son anda attım. Bu arada ulti her şeye bastı. Ölüyordum. Ama son anda ölmeden elimi bıraktım arkadaşlar ve golü attım. Şu anda 2-1 öndeyim arkadaşlar. Bir tur daha kazanırsam 3 oluyorum. Ve 2 maçımız hayır, bir dakika. Evet, hey, bir tane daha maç alırsam arkadaşlar bitiyor. Ben kazanıyorum. Çünkü o bir maç daha alsa bile bitiyor. 2 maç almış oluyor. 2 maç. Ben de 3 aldığıma göre ben daha iyi oluyorum arkadaşlar. Son 2 maçımız kaldı. Bir tane Spike şu anda. Bir sonraki de Stu'ydu arkadaşlar. Spike'ı aldım. Şu anda 2-1 öndeyim arkadaşlar. Umarım ben yenerim. Çok, çok iyi oynuyorum arkadaşlar Brawl Stars'ı. Ama o da çok iyi. Bayağı yıldır oynuyor arkadaşlar. 2 yıldır falan. Bayağıdır oynuyor Brawl Stars'ı. O yüzden onu da yenme şansı çok iyi derken arkadaşlar bir tane çaktım. Öldü arkadaşlar. Şu tarıtı da kırayım bari. Şöyle kırdık. Arkadaşlar şu anda bayağı iyi. İyi gidiyorum. Ama golü atamam herhalde. Şöyle hepsini atıyorum. Bir dakika. Hayır. Arkadaşlar tüm mermilerimi attım. Ben de öldüm ama onu öldürdüm arkadaşlar. Son anda aldım. Hemen şu topu almam gerekiyor gelmeden. Nerede? Burada mı? Yok, değil. Şurada mı? Evet, buradaymış. Arkadaşlar tüm mermilerini atıyor arkadaşlar ya. Arkadaşlar bir dakika. Almam gerekiyor. Aldım mı? Alamadım. Arkadaşlar öldüm maalesef. Ama sıkıntı değil arkadaşlar. Halen gol atamadı. Ultim var. Aksesuarım var arkadaşlar. Attım şöyle bir tane. Alamadım arkadaşlar ya. Ama topa gelse ölüyordu ama benim ultim gitti ya. Maalesef ki attı arkadaşlar. Neyse, önemli değil. Şu anda zaten öndeyiz arkadaşlar. 2-1 öndeyiz. Sıkıntı değil. Almam gerekiyor. Arkadaşlar almam gerekiyor.
Arkadaşlar öldüm ya. Ya da ölmedim ama kazandı. Öldüm zaten, golü de attı. Yapacak bir şey yok. Kaçıncı? Dördüncü maçı da o aldı. 2-2. Şu anda çok çekişmeli, çok çekişmeli gidiyor. Son bir tur arkadaşlar. Son tur sonra kim kazanacağı belli oluyor arkadaşlar. Bakalım, umarım ben alırım arkadaşlar. Son bir tur kaldı. Son turu da Stu'yla yapacaktık arkadaşlar. Ya aslında Stu'yu ben çok oynamıyorum ama o çok oynuyordu. Dur bakayım kaç kupa. Bayağı oynuyordu Stu'yu. Bakayım kaç kupa onun Stu. Biraz aşağı ineyim. Stu nerede? Stu'yu göremedim. Bir dakika. Stu nerede arkadaşlar? Heh. 578 kupada arkadaşlar. Ben çok oynamıyorum. Neyse, önemli değil. Yapacak bir şey yok. Bunu koydum. Şunu aldım. Haritayı değiştireceğim arkadaşlar. Ne alsam? Kalecinin rüyası alacağım arkadaşlar. Bir dakika. Kalecinin rüyası aldım. Hazır mı verdim. Şöyle o da hazırını versin. Bekliyorum. Ben aksesuarımı, yıldız gücümü seçtim. Aslında şunu mu alsam, yok. Orada çok hiç duvar yoktu arkadaşlar. Bakayım. Arkadaşlar değiştirme diyor. O zaman flash topunu tekrar koyalım. Tamam. Hazır mı verdim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Stu ile bakalım onu alabilecek miyiz? Başladık. Bakalım ne yapacağız. Arkadaşlar maalesef aldı. Ben herhalde yanlış aksesuar almışım arkadaşlar. Herhalde yanlış aksesuar almışım. İlk golü attı arkadaşlar. Son turu herhalde o kazanacak arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar öldüm ya. 10 zehriyle öldüm arkadaşlar ya. Neyse, önemli değil. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Vallahi şu anda çok sinir oldum ya. Arkadaşlar oradaki alevi var ya, çok kötü oldu bana çarpması. Ya arkadaşlar öldüm, bu ne ya? Neyse, önemli değil arkadaşlar. Her türlü zaten attı. Ve son turda o kazandı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videonun amacı buydu arkadaşlar. Dostluk savaşıydı. 3-2 beni yendi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Sizi çok çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.